Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün rotamızı keyfimiz bilecek. Şimdi yola çıkıyoruz.
Hayır, yağma giriyor. Değil mi? Şampiyon. Anne bak. Bak. Anne. Tabii. Hmm. Ateş. Anne. Tamam. Anne.
Şimdi rotamız bizi Girmeler Mağarası'na getirdi.
Ayımı getirdi.
Şöyle iki farklı girişi var. Çok esrarengiz görünüyor.
Baba bak bana anne. Anne bak bana.
Annem çok tatlısın. Mağarayı gezmek ister misin?
Hayır, ayı bana küser.
Burada ayı olmaz ki bir tanem. Hadi gelin bakalım.
Hayır.
Keşfetmeye başlayalım.
Hissetmeye başlamıyorum.
Neden?
İkisi çok korkunç.
Gel gel.
Göremiyorum gözüm. Göremeyeceğim gözümü şimdi.
Görürsün, gel, biz senin yanındayız.
Ay ışığı tut.
Tamam.
Anne ışığı tut. Aa!
Gelin beraber içeriye göz atalım. Bir motor bekliyor. Şuraya bakar mısın?
Oyuncak, oyuncak var mı içeride?
<laughs> Oyuncak yoktur. Ama tarihi bir sürü şey vardır, biliyor musun?
Baba bana söyledi.
Gel bakalım. Işığımızı isteyelim babadan. Baksana. Gel bakalım. Dikkatli dikkatli inelim. Baksana Selim Akın, çöpleri atmışlar anneciğim.
Bu çöpler çok pis. Neden böyle çöp atmışlar buraya?
Anneciğim çok çok yanlış. Gel.
Çok yanlış.
Kafanı eğ, dikkatlice gel, tamam mı? Vay Selim, şuraya bak, ışık atmışlar.
Sence burada oyuncak var mıdır?
Bence burada oyuncak olmayabilir ama çok güzel bir keşif yapabiliriz burada.
Burada oyuncak var. Hazinede oyuncak var biliyor musun?
Hazine, Ay, hazine mi vardır burada sence?
Tabii.
Doğru söylüyorsun, olabilir.
Tabii.
Keşke çöpleri atıp burayı kirletmeselerdi daha iyi olabilirdi.
Tabii. Ben çok üzüldüm bu yaramazlara.
Biz onları toplayalım, tamam mı anneciğim? Burayı pis bırakmayalım. Onlar bırakmış ama biz bırakmayalım.
Hop. Ay bunlar ne?
Gel dikkatli bas yerlere.
Hazinede oyuncak var mıdır?
Bakalım belki bulabiliriz.
Bak. Tamam.
Şimdi buradan daha nereye gidebiliriz?
Yani burası şimdi buradan dışarı çıkıyor büyük ihtimal.
Ha, bu diğer çıkış.
Aa, bu büyük ihtimal.
Evet. Ama bu buraya kadar açtı büyük ihtimal. Baksana burası kapalı.
Selim'cim dikkatli bas anneciğim.
Vay.
Ama aşkım kamerayı getirebilir misin? Baksana bak buralardan da girişler var.
Tabii.
Yerin altına gidiyor galiba.
Aklıma geliyor.
Evet.
Evet. Hı,
Acaba diğer girişte ne var? Diğer girişe de gidelim mi?
diğer girişte var.
Gidelim. Selim'cim biraz dikkatli anneciğim.
Yavaş gel babacığım.
Nereye gitmeye vakti?
Şimdi elimi tut benim, düşmeyelim, tamam mı? Gel.
Şurada da bir çıkış var ama biz burayı kullanmayalım çünkü Selim için biraz zor olabilir.
Gel elimi tut aşkım hadi.
Oraya çıkalım. Burada bir giriş vardı.
Ama oraya sonra çıkarız, gel. Çıkalım mı şimdi?
Anneciğim şimdi yaramazların attığı çöpleri toplayalım.
Tabii.
Evet hadi. Ama düşersin burada.
Selim bizden daha gezgin çıktı.
Koşma.
Aşkım bayağı terlemişsin ha.
Hı.
Buralarda giriş var.
Muğla'nın sıcağında.
Ama burası çok serin.
<laughs> Mağaranın içi evet arkadaşlar gerçekten bayağı serin yani.
Aramızı bayağı da serin. Baba, burada oyuncak var mıdır?
Efendim babacığım? Burada oyuncak yok da bir bakalım başka mağaraya gel.
Burada mı tren, ayı falan vardır.
Aşkım şu an burası kaç derecedir?
Bilmiyorum ama
Bir yirmi yirmi beş var mı?
Ay burada mı tren ve ayı da vardır.
serin daha düşük canım.
Var orada bir giriş vardır.
Baksana aşkım.
Bu mesela.
Gel babacığım. Düşersin gel.
Merak.
Gel babişko bir daha çeksin. Bak bak gel. Bak dokunmak ister misin ucundaki sulara?
Tabii.
Bak bunu bence kesin deneyimlemelisin.
Tabii.
Hop, dur ben sana yardım edeyim. Bak şurada sular var. Vay vay canına.
Ya ben. Of. Felaket.
<laughs> Hadi gel bakalım şimdi.
Ha. Burada bir tamamdır.
Yakaladım ama.
Aradım.
Şuraya bak.
Kapalı.
Çok görkemli.
Çok efendim. Ama buraya çıkamayız ki.
Bence çıkabiliriz birbirimize destek olursak.
Kedi çocuk bile çıkabiliyor.
Vay canına. O zaman ben de baykuş kızım.
Ne koydun?
Artık içeride birilerinin sesi değil de bir hayvanın sesi geliyor. Ay yukarıdakiler mi? Şey. Aşkım sesi ama.
Yok yok, güvercinlerin sesi gerçekten bak.
Korktum. Selim yoruldun mu?
Hı hı.
Bu ne ya? Acıkmış.
Ama
O yüzden böyle sesler çıkarıyor.
hmm, acaba ne olabilir?
Bak yine çöp atmışlar, gördün mü anneciğim? Bunları dönerken toplayalım anneciğim.
Burada dönerken toplayalım.
Evet bir tane. Pis kalmasın.
Ay burası kilitli.
Kilitli değil bence. Buradan çıkıp yukarıya doğru yürüyebiliriz.
Ay ben kedi çocuk buraya çıkabilir.
Tamam, baykuş kız da geliyor. Selim harikasın annem ya.
Zaten çek.
Öf, burası kötü kokuyor. Işığımızla birazcık ileri gidebiliriz.
Tabii.
Ama birbirimizin elini bırakmayalım, olur mu?
Olur. Yoksa buradan ne çıkar anne?
Bilmem.
Hı.
Kuş sesleri geliyor. Aşkım ilerisi bayağı karanlık. Telefon flaşıyla gidilecek gibi değil bence. Dar bir koridor gibi. Ayrıca buradan ilerlediğimiz zaman büyük ihtimal e, diğer mağarada çok böyle alçak bir yer görmüştük ya. Oraya geçiş yapıyor olabilir.
O zaman ben gidebildiğim kadar gideyim.
Şöyle ben sana vereyim, evet, kamerayla siz ışıkla takipçilerimize bir bu esrarengizi gösterelim.
Kedi çocuk buraya çıkar. Koridor gibi.
Koridor gibi anneciğim, evet haklısın.
O Melike kontrol.
Gidebilir miyim?
Yani yavaş yavaş iniyoruz bunlara.
Aşkım bu alt efsane bir yer biliyor musun?
Nasıl ineceğiz?
Yani küçük bir delik var, oradan geçebilirim ben.
Sen geç, biz bekleyelim seni. Çünkü Selim'le onu yapamayabiliriz. Selim gel. Kuş uçuyor.
Aşkım kuş kuşu.
Ay aşkım ne yapayım ya? Ay ben gidiyorum. Sen çek gel.
Ben gidiyorum.
Şey sesi ayarlarsın. Çıkar orada göster.
Bu şekilde sandım. Bir çocuk buradan kayabilir.
Biraz önce içeriden çıkan kuşlardan dolayı çığlık çığlığa kaçtığım için tekrar içeri gireceğiz arkadaşlar.
Anne senden buradan çıksa.
Çünkü eşim videoyu yarıda bırakmak istemiyor. Ya Allah, bismillah.
Allah üstü.
Geliyor.
Tamam.
Biraz ilerleyin.
Ama sen Selim'i tutman lazım.
Anneciğim.
Zaten bu kadar.
Anneciğim gel.
Dikkat edin, her şey kuş var.
Nerede? Aşkım çıkıyorum ben.
Tamam sen çık.
Anne, anne tut beni.
Gel.
Ama ben ödünde oyuncak oynayacaktım.
Tamam anneciğim, arkadaşına gideceğiz akşam. Orada oyuncaklarınızla oynayabilirsiniz.
Ha? Harika olur. Demin gitmiştik anne.
Evet anneciğim, gitmiştik.
Lütfen. Buradan kuş çıkarsa beni kovalarsa.
Kovalamaz anneciğim, o da yuvasına gidiyor. Sadece ben birazcık korktum öyle.
Bir hayal görüyorum ben de. Ama ben bana yaklaşmam.
Zıplama tamam mı? Taşlar var. Dikkatli olmalısın.
O yüzden kuşları uyandırabilir.
Arkadaşlar mağaradan çıktık. Ben birazcık korktum açıkçası. <laughs> Yani esrarengiz gizemli falan diyorlar ama bayağı uçan kuşlar, garip sesler, akan sular falan, karanlık, değişik bir koku. Ay beni bayağı yordu yani orası. Şimdi burayı sonlandırıyoruz. Saat daha erken. Ee, biraz daha gezip gözümüze güzel gelen yerlerde durup sizler için video çekeceğiz.
Peki.
Devam edin izlemeye.
Osturuk anneciğim.
Arkadaşlar şimdi birazcık etrafını gezelim dedik. Mağaranın etrafında şöyle biraz viranevi halde yapılar var.
Ya.
İki tane. Üstünde kalp hastaları, tansiyon hastaları hamileler için sakıncalıdır diyor. Buradan geçen yerli arkadaşlarla konuştuk. Daha önce burada şifalı su dedikleri kükürtlü bir su çıkıyormuş. Ee, ama sonrasında buralar mühürlenmiş ve çok bakımsız kalmış. Ama ileride mağaranın girişinde Ilıca Piknik diye bir yer var. Onun arkasında bir havuz yapılmış. Gelip orada da yüzüyorlarmış. Yani burası yerine orası kullanılıyormuş.
Gözlerimle patlatacağım.
Çocuklar burası için ilerleyen zamanlarda restore edilip açılabileceğini söyledi.
Yeni bir bomba patlatacağım.
Bilginiz olsun. Yani mağarayı gezmeye gelmişken burada kükürtlü suyun tadını da çıkarabilirsiniz.
Anne sen gözlerine bir şey patlatacağım. Yeni bir bomba patlatacağımı biliyor musun? Gibi.
Biz şimdi gezimizi bitirdikten sonra hemen mağaranın yanında bulunan Ilıca Piknik'te bir mola verdik arkadaşlar. Kendimize birer nar suyu söyledik. Burası da çok güzel bir yer. Burada siz de molanızı verebilirsiniz. Kaynak suyu varmış. Termoslarımıza soğuk suyumuzu doldurup yoğurtlarımızı
Buradan devam edebilirsiniz. Çok tatlı sıcak bir işletme. Buradan sonra hemen arkasında bulunan Türk havuzuna ziyaret edeceğiz. Eğer izin alabilirsek tabii. Sizlere oradan bilgi vermeye devam ederiz.